Gel. Bak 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 bak.
Çok, çok heyecanlı. Çok heyecanlı.
Çok heyecanlanıyor ya. Mete bir dur. Bir dur oğlum.
Ha, onlara engel yap, şey yapacak ha.
Heh. Bak.
Tırmansın ya, sen istediği yaklaştır.
Heh. Gel. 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 Gel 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 gel. Gel be. Heh.
Hayvan kendine. Hayır.
Mete dur. Uçarsa sana doğru gelir oğlum.
Niye?
Bak bunu burayı seviyor burada.
Ama bu
Ben ne yapayım böyle mi?
Nasıl?
Ayak çekti böyle bak.
Mete bir yerlere bak uç gitmek istiyor.
Uçmak istiyorum.
Buraya gitmek istiyor. Yani kapıyı.